Evet, tespitlerinizi öğrenelim efendim. Bir hukukçu olduğunuzda.
Ben bu seçimlerde sosyal sorumluluk bilincimin yüksek olması sebebiyle defalarca daha önce de birçok konuda görev almıştım. Bu seçimlerde bir avukat ablamızın çalışmalarına destek vermek üzere Seçim Koordinasyon Merkezi tarafından görevlendirildik. Ve benim görev alanım kendim İstanbul yakasında Şişli Nişantaşı bölgesinde olmama rağmen benim görev alanım Kayışdağı olarak belirlendi. Ve ben Kayışdağı Celal Yardımcı İlköğretim Okulu'nda ve onun civarındaki birkaç okulda gözetmen olarak görev yaptım.
Evet.
Kendi oyumu kullandıktan sonra öğlen saatlerine yakın bir saatte oraya vardım ve akşam çok geç vakitlere kadar oradaydım. Birçok aksaklığı gördüm ama hem hukukçu olmanın hem de o anda ortalığı sakin tutmanın verdiği basiretli bir davranış tarzıyla birçok şeye hoşgörü gösterdim.
Mesela neler efendim o hukuksuzluk?
Ancak öyle bir husus vardı ki hoşgörü göstermem, sabır göstermem mümkün olmadı ve biz tutanak tuttuk. Özür dilerim, ben sizi duyamıyorum. Olayı sıralayacağım Sayın Abbas Güçlü.
Evet.
Ben 1305 nolu, 1304 nolu, 1306 nolu sandıklarda görevliydim. Özellikle 1305 nolu sandığa grup grup çok yaşlı, birçok akli melekeden, duyu faaliyetlerinin, duyu organlarının melekelerinden yoksun, Kayışdağı Darülaceze Kurumu'nda bakım ve gözetim altında yaşlı insanlar getirildi. Bunların büyük kısmı yürümekte dahi güçlük çekiyordu. Hadi dedim Handan izle, belki yürüme güçlüğü çekebilir ama akli melekeleri yerindedir. Zira bizim toplumumuzda 80-85 yaşında olup son derece zeki, son derece kültürlü insanlar da var ama 55-60 yaş civarında erken bunamış insanlar da var. Adli tıp eğitimi de gördüğümüz için inanılmaz bir duyarlılıkla izlemeye başladım. Ve kişiler o kadar kötü durumdaydı ki sandık başkanı öğretmen hanımefendiye dedim ki sayın başkan, müşahitler huzurunda ben de müşahitim, görevliyim. Lütfen şu şu şahsa isimlerini sorun. İsimleri sorulan yaşlılar isimlerini bilemediler. Yaşlarını sorun dedim. 3 kere üst üste tekrarladık. 5 yaşındayım dedi. Oyunu kime vereceksin teyzeciğim dedim. Sana dedi. Kime vereceksin? ATV'ye. Kime vereceksin? Işığa. İnanılmaz kötü durumdaydı ve bu insanlar ellerinde kimliklerle zorla en az 800-900 grup Oy kullanmaya zorlandılar ve Darülacize'nin yeşil gömlekli görevlilerinin refakati altında oy kullandılar. Dedim ki bunlara oy kullandırtamazsınız. Çünkü seçmek ve seçilmek her şeyden önce özgür iradenin, tarafsız iradenin ve ayırt etme gücünün, temiz kudretinin getirdiği bir yetenektir.
Evet.
Bu insanlar bizim çocuklarımızın siyasi yaşamına yön verecek nitelikte değiller. Bunlara bu yaptığınız zulümdür dedim, insanlık ayıbıdır dedim. Büyük tepkiler aldım. Neredeyse beni AKP'liler linç edeceklerdi. Ben dedim ki bakın partiler benim için önemli değil. Bu sistem hatası. Lütfen hepiniz gözlerinizdeki perdeleri kaldırın. Bu bir insanlık ayıbıdır. Annelerinizi, dedelerinizi, anneannelerinizi, babaannelerinizi düşünün. Sürüne sürüne yürüteçle getirilen ihtiyarlar vardı. Gözlerim doldu, ağladım Abbas Bey. Ondan öte seçim saatinin dolmasına yakın asansörlü minibüslerle bir grup zeka özürlü, hiçbir şekilde sallapati, ismi cismini bilemeyen hepsini tespit ettim, belgeledim, koridorda fotoğrafladım. Bir sürü insan getirildi ve oy kullandırtıldı. Ondan da öte 5'i 10 geçe oy kullanmaya başladılar. Kullandırtamazsınız dedim. Seçim şu anda seçim vakti doldu. Müdahale ettim, 16 tane kimliği geri verdim. Darülaceze'nin şoförü üzerime yürüdü. Gözlerden uzak, insanların suskunlukla, böyle sessizlikle sineye çektiği birçok yolsuzluk oldu. Tutanak tuttum. Sandık başkanı hanımefendi ve oradakiler, kapıdaki şahitler, dedim ki Allah'ınız varsa bu yaşadıklarınızı bizatihi kağıda döktüm, imzalayın. Birçoğu imzadan imtina etti. Yine tutanakları tuttum. Değişik partilerden tutanağı imzalayan yürekli insanlar çıktı ve ben onları yetkili görevli birisine teslim ettim. Kendim de hukuki platforma taşıyacağım. Türkiye Cumhuriyeti duyarlı yüreğin, basiretli insanların ama oba kültüründen geldiğiniz için öncelikle sabırlı insanların cumhuriyetidir ama suskunlukların, korkuların, baskıların imparatorluğu değildir. Bu yanlışlıklar bir bir ortaya çıkacak ve bu seçim sağlıklı olmayan bir başka partinin başarısından dolayı birçok yolsuzluğun ortaya çıktı. Ya böyle bir ayıp var mı? Sayın Abbas Güçlü, duyuyoruz televizyondan Beyoğlu'nu CHP aldı diye 1,5 saat sonra değişiyor. Ben bir hukukçuyum. UYAP sisteminin bütün arızalarını yaşayan bir hukukçuyum. Ben 3 gün müvekkilimin teminat parasını çekemedim.
Avukatım, mesleki sorumluluğum çok büyük diye müvekkilimin parasını çekemediğim için Eyüp Adliyesi'nde veznedara şerh düşürdüm. UYAP arızalıdır diye. Benim müvekkilim UYAP'ın ne olduğunu, o arızanın sistemin bozukluğunu, bilgisayardan hiç anlamayan insanın yanlış bir tuşa basarak bütün Türkiye'yi kilitlediğini anlayabilir mi? İşte seçim sistemindeki bilgisayarı da UYAP'a bağladılar. Çok büyük ayıplar işlendi. Ben bunları sizinle ve oradaki kıymetli konuklarla, genç beyinlerle, o pırıl pırıl genç, basiretli, aklı başında, duyarlı yarının Cumhurbaşkanı, Başbakanı, Bakanı olacak genç kardeşlerimle paylaşmak istedim.
Çok teşekkür ederim.
Beni dinleme sabrınıza, bana bağladığınız bu telefon görüşmesine binlerce teşekkür ediyorum. Lütfen Türkiye artık uyansın. Torunlarının, çocuklarının, geleceklerinin kararmasına lütfen mahal vermesin.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Hürmetlerimi sunuyorum.